Evet, balıkçı geldi balıkçı. Evrenseki Limanı'ndayız. Şöyle hamfişle sarı turna, levrek deniyoruz. Saat dört buçuk civarı. Bugün Okan'la beraber geldik. Okan top arkası silikonla çalışıyor.
Gelsin balıklar.
Ben hamfişle çalışıyorum. Rastgele. Az önce bir tane aldım. Kamerayı akşam suyunda bağlarım diye hazırlamamıştım. Bir tane çok güzel baraküda boyunda sarı turna aldım. Umarım devamı gelir. Size güzel bir video izletiriz. A- aldım. Aldım. Bıraktı.
Video açık mı?
Aldım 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 aldım. Yok, geliyor. Evet, bir sarı turna yapıştırdım arkadaşlar. Çok güzel bir sarı turna yapıştırdım. Evet. O da kaçtı, görüyorsunuz. Nasip değilmiş.
Hadi git.
<laughs> Hadi git. Zaten az önce tuttuğumun yarısı kadardı. Sen de bağla onu. Çok güzel aksiyon yaşattı. Evet. Bugün su bulanık. Tam sarı turnanın seveceği havalar. Levreğin, sarı turnanın yapacağı havalar. Güzel bir aksiyon oldu. Evet, aldım be. Bu güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıştırdım. Çok güzel bir sarı turna. Çok güzel boy bir sarı turna. Evet. Bunun boyu biraz daha iyi.
Çok güzel.
Günün üçüncü balığı. Şöyle. Bu nasıl? Evet, şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir sarı turna. Şöyle koyalım. Bugünün üçüncü balığı. İkisini çıkartmak nasip oldu. Bir tanesi kaçtı. Güzel aksiyon dolu bir av oluyor bugün ya. Bugün suya şöyle bir baktığımda demiştim. Burada güzel sarı turna çıkacak diye. Yanılmamışım. Hava çok güzel. Genelde aksiyon verirken <laughs> aksiyon verirken dedim. <laughs> Kamış ikiye bölündü. Şuna baksana. Çıktı o şeyinden. Tabii bunlar önemli şeyler. Spin yaparken sürekli at çek yaptığınız için çıkabiliyor. Aksiyon verirken genelde iki vuruş beş sarım yapıyorum. Bu taktikle güzel balık alıyorum. Size de tavsiye ederim. bir, iki, beş sar. bir, iki, beş sar. bir, iki, beş sar. Tabii bu aksiyonu devam da ettirebilirsiniz ama yani benim nacizane fikrim bu. Balığın ilgisini çekmek amaç. Takibini ve verimliliğini arttırmak için bir, iki, üç, sar. bir, iki, sar. bir, iki, sar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yaz çok güzel planlarım var. Çok güzel videolar sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum.